Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince hırsızlık suçlarıyla mücadele ve aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda altı üç iki bin yirmi dört tarihinde İskenderun Buluttepe Mahallesi'nde meydana gelen evden hırsızlık olayının şüphelisi K Ç yakalanmış, şüpheli şahıstan bir adet çalıntı altın kolye ucu ele geçirilmiş. on dokuz sıfır üç iki bin yirmi dört tarihinde Mustafa Kemal Mahallesi'nde açıktan hırsızlık olayının şüphelileri H H ve Z H suçüstü yakalanarak gözaltına alınmış, iki adet spiral ve doğal gaz boruları ele geçirilmiştir. Ayrıca hakaret suçundan yedi bin seksen T L adli para cezası ile aranan M K ile tehdit hakaret suçundan iki ay yirmi dokuz gün hapis cezası ile aranan İ Ö yakalanmıştır. Yapılan işlemlerin ardından adli mercilerce K Ç, M K ve İ Ö tutuklanmış, diğer şahıslar serbest bırakılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.